Ben Hüseyin Düzceler, 1.1.1959 Bursa doğumlu. Uzun yıllar voleybol sporuna hem sporcu olarak, oyuncu olarak hem de antrenör olarak hizmet verdim. Vermeye de devam ediyorum. Kızım da 90 doğumlu, kızım da voleybolcu. O da uzun yıllardır voleybol oynuyor, halen oynamaya devam ediyor. Tüm eski, yeni, yani belli bir yaş grubu içindeki sporcuların bir araya getirilmesi, tanış olması, eskilerin yenileri, yenilerin eskileri tanıması anlamında çok güzel bir oluşum olduğunu düşünüyorum. Öneri olarak çok fazla bir öneri olmasa da ben tüm eski voleybolcularımızın, abilerimizin, eskilerin voleybol salonlarında tekrar yerlerini almaları amacıyla bizim üye kartlarımızın federasyon ile bir araya gelerek, konuşularak onların eskiden olduğu gibi serbest giriş kartı gibi kullanılarak tüm herkesin voleybol salonlarında yer almasını önerebilirim. Teşekkür ederim.